Phaselis, Türkiye'nin Akdeniz kıyısında yer alan en büyüleyici antik şehirlerden biridir. Antalya ilinde, modern Tekirova kasabasının yakınında, Kemer'in yaklaşık on beş kilometre güneyinde ve Antalya şehir merkezinin yaklaşık altmış kilometre güneybatısında konumlanmıştır. Çam ağaçlarıyla kaplı tepeler ve berrak deniz sularının arasında yer alan bu antik kent, doğal güzellik ile tarihi önemi benzersiz bir şekilde bir araya getirir. Phaselis, M Ö yedi yüz yılda Rodos'tan gelen kolonistler tarafından kurulmuştur ve kısa sürede antik deniz ticaret yollarının önemli bir merkezi haline gelmiştir. Üç doğal limana sahip küçük bir yarımadada yer alması sayesinde, özellikle kereste ve gül yağı ticaretiyle tanınan gelişmiş bir ticaret şehri olarak büyümüştür. Yüzyıllar boyunca birçok büyük gücün egemenliği altına girmiştir. M Ö altı yüz yılda Perslerin kontrolüne geçen şehir, M Ö üç yüz otuz üç yılında Büyük İskender tarafından alınmış ve onun burada bir kış geçirdiği rivayet edilmiştir. Daha sonraki dönemlerde şehir, Seleukoslar ve Ptolemeoslar arasında el değiştirmiş, nihayetinde Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olmuştur. Roma ve ardından Bizans dönemlerinde bölgesel önemini bir süre korumuş ve bir piskoposluk merkezi haline gelmiştir. Ancak zamanla korsan saldırıları ve Antalya gibi yakın limanların yükselişiyle birlikte gerilemeye başlamıştır. Phaselis'in şehir planı hem işlevsel hem de görsel olarak etkileyicidir. Kuzey Limanı, Savaş Limanı ve Güney Limanı olmak üzere üç limana sahiptir. Bunlardan özellikle Güney Limanı hem en güzel hem de en iyi korunmuş olanıdır. Şehirde, kuzeyden güneye uzanan ve başlangıçta dükkanlar ve kamu binalarıyla çevrili olan büyük bir ana cadde hala görülebilmektedir. Ziyaretçiler, Roma hamamlarının, tiyatronun, agoraların, tapınakların ve şehre bir zamanlar temiz su sağlayan etkileyici su kemeri sisteminin kalıntılarını keşfedebilirler. Bu kalıntılar arasında dolaşırken, bu liman kentinin geçmişteki canlı ticaret hayatını hayal etmek oldukça kolaydır.
Phaselis, Olympos Beydağları Sahil Milli Parkı sınırları içinde yer almakta olup, ziyaretçilerine sadece tarihi değil, aynı zamanda bozulmamış bir doğa sunar. Bölge çam ormanlarıyla kaplıdır ve yüzmek için ideal olan sakin ve sığ koylara sahiptir. Deniz, orman ve antik kalıntıların birleşimi huzurlu ve etkileyici bir atmosfer yaratır. Birçok gezgin, mavi yolculuk kapsamında tekneyle ya da yakından geçen Likya yolunun bir kısmında yürüyerek bu büyüleyici antik kente ulaşır. Tarihle doğanın kusursuz bir şekilde iç içe geçtiği bir yer arayanlar için Phaselis eşsiz bir deneyim sunar. Görece tenha konumu ve kalıntılar arasında hissedilen zamansızlık duygusu, burayı Antalya bölgesinde ziyaret edilebilecek en etkileyici antik şehirlerden biri haline getirir.
Plants.